Benden bir yanıt beklediğini biliyorum ama duymak istediklerini söyleyemeyeceğim.
Anlamadım. Nasıl yani?
Seninle uzun zamandır birlikteyiz.
5 yıldır.
Evet, doğru. Ve bu zamanda sen her zaman benim yanımda oldun. Bu benim için çok değerli. Sen de benim için çok değerlisin ama
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Bu nedir şimdi yani Onur? Bu ayrılık konuşması mı ne yani anlayamadım.
lütfen dinler misin?
Tabii dinliyorum. Söyle Onur.
Daha önce de söylediğim gibi benim hayatımdaki tek önceliğim oğlum.
Evet tabii. Biz zaten son zamanlarda gayet iyiyiz Can'la. Yani bir aşama kat ettik yani. Bugün birlikte spor yaptık mesela. Bence her şey iyi gidiyor.
Hiçbir şey gitmiyor. Hiçbir şey. Üzgünüm ama Can seni kabullenmiyor. Ya bunun seninle bir ilgisi olduğunu düşünmüyorum. Yani hayatıma kim girerse girsin Can bunu kabullenmeyecek. Anlıyor musun?
Nasıl yani? Can istemiyor diye sen hayatının sonuna kadar yalnız mı yaşayacaksın?
Evet. Oğlum mutlu olacaksa yalnız yaşayacağım.
<laughs> Bu çok saçma. Onur çok saçma yani. Bunu yapamazsın. Beni bırakamazsın. Bunca zamandan sonra bunu yapamazsın.
Sibel lütfen. Durumu daha da zorlaştırma.
Onur lütfen. Yani lütfen beni bırakma. Ben buna dayanamam lütfen.
Başka çarem yok. Benim oğlum.
Oğlum mu? Oğlum, oğlum, oğlum. Yeter ya yeter. Ne oğlum? Benim hayatım, benim geleceğim bacak kadar bir çocuğun iki dudağının arasında olamaz. Anladın mı?
Terbiyeli ol şimdi.
Yalan mı? Ha? Yalan mı?
Yalan değil. Doğru. Senin, benim, hepimizin hayatı oğlumun iki dudağı arasında. Oldu mu? Tamam mı?
Oldu. Oldu Onur. Oldu. Ben cevabımı aldım. Sana verdiklerimin, boşa geçen yıllarımın cevabını aldım ben. Sağ ol, çok sağ ol.
Çok feci kavga var.
Gel. Gel buraya, ayıptır.
Ben de bakacağım.
Ama sen geç kaldın. Ben de bakayım o zaman.
Evlenemeyiz Sibel. Neden? Can Bey istemiyor. Can Bey mutsuz oluyor.
Sen biraz sakin olur musun?
Olamam ben. Sakin falan olamam. 5 yılımı verdim sana, 5. Karşılığı bu mu? Oğlum seni sevmiyor Sibel. Can ne isterse o olur Sibel. Bu mu?
Yeter. Evet, doğru. Can ne isterse o olacak.
Ben ne olacağım peki ben? Benim duygularım ne olacak?
Özür dilerim. Bu kararı belki çok önceden almalıydım. Belki de hiç başlamamalıydık.
Pişman mısın Onur? Benimle birlikte olduğun için pişman mısın?
Sibel, lütfen. Ben bu ilişki böyle bitsin istemiyorum. Ne zaman neye ihtiyacın olursa ben sana her zaman yardıma hazırım. Her anlamda.
Dostça ayrılalım, arkadaş kalalım diyorsun yani.
Evet. Öyle diyorum. Bunu yapabiliriz.
Asla. Asla seninle arkadaş kalıp senin vicdanını rahatlatmayacağım. Asla. Hayatımı mahvettin Onur. Seni asla affetmeyeceğim. Asla affetmeyeceğim. Asla.
Sen yapman gerekeni yaptın oğlum.
Hata yaptım baba. Hiç başlamamalıydım. Bir daha ne başka bir kadına ne de oğluma bunu yaşatmayacağım.
Gitti de gitti, gitti de gitti, gitti de gitti, gitti de gitti.
Gitti gitti. Dönmez artık daha da bitti bu iş.
Gitti de gitti, gitti de gitti, gitti de gitti, gitti de gitti.
Yahu helva dediğin ölünün arkasından kavrulmaz mı?
İyi ya işte, Sibel cadısı bizim için ölmüştür da. Aa.
Aa Can Bey, siz daha yatmadınız mı?
Ya ben uyumuştum da böyle alttan bir sesler geldi. Ne oluyor?
Ses ne kelime, kıyamet koptu, kıyamet.
Küçük beyin hiçbir şeyden haberi yok.
Ne oldu ki?
Müjdemi isterim ama.
Yani söylesenize.
Baban Sibel'i, ağzımı bozacağım vallahi. Sibel cadısını şutladı, şutladı.
Nasıl?
Ayrıldılar. Sibel bir daha hiç dönmemek üzere bu kapıdan çekti gitti.
İşte bu be çak!
Biraz fazla gürültülü değil mi burası?
Affedersiniz efendim.
Can oğlum geç oldu artık. Hadi sen git odana.
Kızım ne yapıyorsun? O nasıl içmek öyle?
Nerede kaldı kaç saattir?
Sen telefonda Onur beni terk etti deyince fırladım geldim ama anca yani. Neler oluyor? Ne ayrılması bu şimdi?
Bıraktı adam beni. Öyle pis bir mendil gibi fırlatıp attı yani anlayacağım.
Nasıl ya? Daha düne kadar siz evleneceksiniz diye yer bakıyorduk o kadar.
Öyle işte.
Neden ama?
Sevgili biricik oğlu yüzünden. Onun en en önceliğiymiş o velet. Ama ben yapacağımı biliyorum. Öyle kolay olmayacak. Ben 5 senedir uğraşıyorum kızım bu servetin peşinde.
Ya korkutma beni. Ne yapacaksın?
Sen değil. Onlar korkacak artık benden. Onur da o küçük velet de. Biri lazım Burcu, birileri.
Nasıl birileri?
Onur'un canını okuyacak birileri. Anlıyor musun?
Evet evet tabii.
Sen bilirsin bu işleri. Bir akrabam vardı.
Kuzenim.
Hı, beni onunla tanıştırsana. Merak etme, emeğini karşılıksız bırakmam.
Tamamdır, hallederiz.
Bu saate kadar çoktan uyumuş olman gerekirdi.
Baba, Sibel'le ayrıldınız mı?
Evet ayrıldık.
Benim için mi?
Senin için.
Hiç ayrılmayalım baba, olur mu?
Hiçbir zaman oğlum. Seni hiçbir zaman bırakmayacağım. Bir daha aramıza da kimse girmeyecek.
Seni çok seviyorum baba.
Ben de seni çok seviyorum. Çok seviyorum.
Şimdi hanımefendi, Onur Alkanlar diyorsunuz. Bu adam ülkenin sayılı iş adamlarından biri. Oğlunu kaçırmak çok riskli iş. Riskli iş dedim. O kadar kolay değil. 10 milyon dolar. Aşağısı kurtarmaz.
İyi de ben o kadar parayı...
Bu işlerden anlamadığınız çok belli. Parayı çocuğun babası ödeyecek, siz değil. Sonra yarısı benim, yarısı sizin. Tamam mı? Şimdi kaldır şu parayı.
Ki?
Çocuk bu.
Tamam o zaman kuzen. Biz sizden haber bekliyoruz.
Bu işte benim olduğum bilinmemeli. Yani bilinmez değil mi?
Hadi gidelim Sibel. Çok teşekkürler kuzen. İyi günler.